Kırılsın ellerim Neye yarıyor Gençliğim gidiyor Tutamıyorum Boğazımda düğmemiş anılar Bir lokma ekmeği yutamıyor Ne zaman bitecek bu azap Tanrım yar olmayan günlere kaldı. Bu azap Tanrım sabah olmayan Gecede kaldım, dünyamı ben yıktım kendi elimle, aşkıma bir yuva Şimdi ne de iyiyim, Ne de bahtiyar Yaşım genç olsa da Gönlümü ihtiyar Bir aşk içinden Bak diyar diyar Ecelin peşinden Koşar gider Ecelin peşinden Koşar gider Bugün öyle bir kıyafetle gittin ki e, Görmeyip Eşref, Bolçak abi oynuyordu. Elif Çıoğlu'na öyle bir yumruk atıyordu ki... E, ...Kazım Kartal mıdır nedir bir herif var. Ona bir yumruk... E, ...Bir yumruk daha... ...Kazım Kartal mıdır, Ördek midir nedir herif mort! Film koptu, devamı yarın. Merhaba abicim ...Var mısın bir yere gidip... ...Kafaları çekelim? Yolum yok. Ooo, bende var. ...ben yolunu buldum... ...hadi gidelim... <Sessizlik> <mi? Sessizlik> Önüne baksana be moruk... <Sessizlik> ...dedi... ...Ali dedi... Kalk. ...şu kederli günümüzde ağız tadıyla... ...bir iki kadeh içelim dedik... ...onu da piç ettiler be... ...gel Ali dedi kalk... Ah. <Sessizlik> ah. <Sessizlik> ...affedersiniz... Bunu isteyerek yapmadım. Gözlerim görmüyordu. Se, gözleri görmüyormuş. Bırak numarayı moruk. İnsanların hisleriyle oynayıp dilenmek için numara yapıyorsun. Kusura bakmayın. Ben kimsenin hisleriyle oynamayı düşünmedim. Buraya bir lokma ekmek parası için ut çalmaya geldim. Fazla kafa ütüledin be. Defol git buradan da tepemi attırma anlıyor musun? Allah rızkımı başka yerde de verir. Gidelim evlat. Ha. Hamdi! Giderim, rakıyı tazele... Ya evlat, kaderimizde içilip kakılmak da varmış. Ay. <laughs> Geçmiş <laughs> gibi ne sıratıyorsun? Sana ne ulan? Ulan babandır. <gülüyor> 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 Senin yüzünden başım belaya giriyordu. Yaşağız. Haydi hadi. Biz de burada devleniriz. Merhaba çocuklar. Merhaba. Eyvallah. Merhaba. Hoş geldin. <laughs> ne yaptın annemle babamın resmini? Ne bileyim ben. Söyle onların resim nerede? ettim. Söyleyeceğim abi. Dur ne ol. Söyle nerede? <laughs> Hasırın altında. <laughs> Bir daha böyle şaka istemem. Her şeyim onlar. Babam. Canım annem benim.